Evet, bu hafta birey merkezli terapiyle devam ediyoruz. Ülkemizde adı en çok duyulan e, yaklaşım Carl Rogers'ın yaklaşımı. Carl Rogers çok önemli ve değerli bir isim. Sadece bizim alanımızda değil, bütün eğitim alanında ve aslında sosyal e, e, bilimlerdeki pek çok alanda ürün vermiş bir isim. E, Rogers, Amerika doğumlu bir e, terapist olarak karşımıza çıkıyor. Kalabalık, çok dindar bir ailenin bir ço- e, çocuğu. E, çiftlikte büyüyor ve e, Amerikan değerler sisteminde aslında oldukça etkin bir biçimde kendi yaklaşımını taşımış bir isim. Özellikle fizik, biyoloji gibi pozitif bilimlere olan ilgisi yaşam boyu devam etmiş ve bu ilgisiyle sayesinde son derece yoğun terapi seanslarını pozitif verilerle kayda geçirdiği geniş bir arşiv ve araştırma külliyatı oluşturabilmiş bir isim. bin dokuz yüz otuz birde Columbia Üniversitesi'nden klinik psikoloji doktorasını alıyor ve orada Otto Rank'la beraber çalışıyor. Yani aslında Carl Rogers'ın da ilk oryantasyonu psikoanalizle başlıyor. kırk beş, bin dokuz yüz kırk beş yılında Danışandan Hız Alan Psikoterapi adlı yapıtını yayınlıyor Chicago Üniversitesi'nde ve orada psikolojik danışma merkezini kuruyor. Ee, çok fazla e, görüşme yapılan bir merkezde çok fazla veri topluyor ve o verileriyle yaptığı çalışmalarla beraber e, yaklaşımının adını e, birey merkezli terapi olarak de dönüştürüyor. bin dokuz yüz elli yedi yılında ise Wisconsin Üniversitesi'ne geçiyor. Özellikle içe dönük ve konuşamayan psikotik hastalarla yaptığı çalışmalarda empatinin e, ne kadar etkili olduğunu görüyor ve empatiyi e, psikolojik danışma ve terapinin bir ön koşulu haline getirecek olan çalışmalarını e, oluşturuyor. Rogers'ın yaklaşımı bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz ellili yıllarda oldukça tepki çekiyor. Çünkü psikoanalizin ve davranışçılığın çok yoğun ve çok etkili olduğu yıllar ve kendisi üçüncü bir yol açmaya çalışıyor aslında bu yıllarda ve önemli bir süre reddediliyor bu yol, kabul görmüyor. Ama yaklaşık yirmi bin saatlik klinik çalışmalarla ortaya koyduğu bulgular onun bu yolu açabilmesini ve günümüze ulaşabilen çok önemli bir yaklaşımın temellerini atmasını sağlıyor.
Bakacak olursak önce bin dokuz yüz kırklarda yönlendirici olmayan yaklaşım olarak başladığı süre, başlattığı süreç zamanla danışandan hızı, hız alan yaklaşım e, olarak isimlendiriliyor. Gerçekten kendin olmayı hedeflediğini iddia, e, e, gerçekten kendin olmayı bir hedef olarak koymasının ardından birey merkezli yaklaşım olarak bin dokuz yüz seksenlerden günümüze ulaşıyor. Türkiye'de de oldukça e, önemli e, kabul edilen ve yaygın olan bir yaklaşım, e, Rogerian yaklaşım. İnsanın kendisine yön yönetme, yön verme ve denetleme gücüne çok inanıyor Rogers. İnsanın doğuştan iyiyi seçme, iyi olana yönelme kapasitesine son derece inanıyor ve bu kapasitenin doğuştan geldiğini, herkesin kim olursa olsun kendini iyileştirme ve gelişme gücüne sahip olduğunu vurguluyor. Bireye seçme özgürlüğü sağlandığında bireyin mutlaka iyiyi, doğruyu ve gelişmeye götüren davranışları seçeceğini söylüyor. Ve uygun bir gelişme ortamı sağlandığında bu gizil gücünü mutlaka kişilerin yapıcı olarak e, geliştireceğini ifade ediyor. Toplumsal kuralların bireyin doğal gelişimi engellediğinde ruhsal rahatsızlıkların ortaya çıktığını vurguluyor. Yani Rogers'a göre e, her türlü ruhsal sorun ve rahatsızlık aslında kişinin kendi gelişiminin önüne, e, önünde ortaya çıkan engellerden kaynaklanıyor. Yani insanı çığıl çığıl akan bir e, akarsu gibi tanımlar ve orada o engelleri ortaya ortadan kaldırdığımızda onun mutlaka pırıl pırıl akacağını ve mutlaka denize ulaşacağını ifade eder. İnsanı e, gelişimi güçlendiren uygun koşullar bulunduğu takdirde yapıcı bir tarzda kendini geliştirmeye kapasitesine sahip birey olarak tanımlar Rogers. Bu anlamda insana olan güveni sonsuzdur ve bireylerin kendilerini anlama, kendi yollarını çizme yeteneğine sahip, yapıcı değişiklikler ortaya koyabilecek, etkili ve üretici yaşamlar sürebilecek kişiler olduğunu vurgular. Bu anlamda kendini gerçekleştirme eğilimini merkeze alır ve içimizde bu büyüme gücünü bize içsel bir iyileşme kaynağı olarak sağladığını söyler. Ve organizmanın kendi kapasitesi yönünde gelişmesi, devam etmesi ve zenginleşmesi için bu doğal olarak içimizde var olan aktif bir süreçtir diye tanımlar. Kendini gerçekleştirmenin en alt basamağı fiziksel ihtiyaçların giderilmesidir. Bu Maslow tarafından ortaya konulan hiyerarşiye dayalı olarak e, ifade edilmiş bir süreçtir. Sonrasında güvenlik ihtiyacı, sevgi ve ait olma ihtiyacı, saygı ihtiyacı gelir ve ondan sonra da kendini gerçekleştirme ihtiyacı ortaya çıkar. Üçgenin hiyerarşinin üstü kapalıdır, üstü kesiktir, sivri değildir. Çünkü kişilerin bu ihtiyacı her zaman biçim değiştirerek devam eder ve bu aktif süreç kişinin tüm yaşam döngüsünün bir parçasıdır.
Diğer önemli bir kav- önemli kavramı organizmik değer biçme süreci. Bu kendini gerçekleştirme eğilimini tatmin etmek için e, gelişmenin değerinin ne kadar olduğunu bilmemizi sağlar. Ben bunları yaparsam, bunları edinirsem, bunları kendi benliğimin bir parçası haline getirirsem e, bir üst aşamaya doğru ge- e, gelişebilir miyim sorusunun cevabıdır aslında. Yaşantıların olumlu veya olumsuz olarak değerlendirilmesinde çok etkilidir. Biz o yaşantıyı yaşadığımızda kendi değerimizle, var olan ihtiyacımızla ne kadar uyumlu olduğuna bağlı olarak yaşantımıza bir e, etiket koyarız, bir değer biçeriz. Eğer kendi organizmik değer biçme sürecimizi dinlersek potansiyelimiz doğrultusunda hareket etmemizi sağlar bu bizim ve neyin bize iyi geleceğini biliriz aslında. Yani bu vücudunu dinlediğinde aa ben acıktım aslında deyip uygun bir e, yemek yemek kadar basit bir e, mekanizma da olabilir. Kendi anlam ihtiyacımızı bulup değerlendirip ona uygun bir e, mesleki rota çizmek kadar karmaşık da olabilir. Bu bizim e, yaşam döngümüzde her an aslında yüzleştiğimiz bir süreç. Bir diğer önemli kavramı değerli olma koşulları. Rogers bir kişinin sadece anne babası ve çevresindeki önemli kişiler tarafından onaylandığı zaman olumlu benlik algısına sahip olduğunu ifade eder. E, bu çok önemli ve bugün artık e, ayna nöronlar gibi pek çok kavramla aslında biz bunu doğrulayan çok kanıtlara da sahibiz. Çocuk doğduğu andan itibaren büyüdüğü koşullarda e, şartsız ve koşulsuz olarak sadece o olduğu için değerli, kıymetli ve e, sevilebilen, sevgiyi hak eden biri olduğu bilgisine sahip olursa e, sevebilen, sınırlarına sahip olabilen, sınırlarını bilen ve karşısındakine değer verebilen, kendisi de sevgi verebilen bir yetişkin olarak devam edebiliyor hayatına. Bu koşullar insan olmadığında insanlar o doğal gelişim yolundan saparlar. Çünkü kişi ihtiyacı olan ilgiyi ve kabulü ancak koşullu olarak alabileceğine inanç geliştirir. Örneğin ben sevilebilmek için her zaman sınıftaki en yüksek notu alan kişi olmalıyım. Aksi takdirde annem babam beni sevmez. Bu yetişkinliğe geldiğimizde ancak müdür olursam rahatlamaya hakkım var. Ancak çok para kazanırsam dinlenmeye hakkım var. Ancak bunu yaparsam buna hakkım var diye biçim değiştirerek kişiyi her zaman şartlı, kendi değerlerine yabancı bir birey olarak yaşamını sürdürmesine sebep olur ve bu zaten Rogers açısından bakıldığında işte o akan nehrin önündeki engeldir ve kişinin ruh sağlığını önemli ölçüde olumsuz etkiler.
Rogers ruh sağlığını e, tam olarak fonksiyonda olan kişi olarak tanımlar. Ruh sağlığı yerinde olan kişiler her bağlamda tam olarak fonksiyonda bulunabilen kişilerdir. E, ve pek çok belirti tanımlar bu anlamda. E, olmaması gerekenleri değil, olması gerekenleri söylemeye çalışır. Bugün çok e, popülerleşmiş olan pozitif psikolojiye de aslında e, bir giriştir Rogerian yaklaşım. E, nelere sahipsek ruh sağlığımız yerindedir diye sorar. Bu anlamda tanılamaya karşıdır, tanı koymaya, etiketlemeye karşıdır. Çünkü tanıladığımız ve etiketlediğimiz zaman kişiyi aslında e, koşulsuz kabul etmediğimize ve e, kişinin o etiketi dolduracak bir biçimde hareket etme ihtimalinde artacağını ifade eder. Ve sorduğu sorular, biz bu engelleri kaldırmak için neler yapabiliriz? Neye ihtiyacımız var? Güçlü yönlerimiz neler? Ee, iyi bir yaşam e, kurmak için gereken psikolojik sağlığı e, karşılayabilmek için danışanda hangi güçlere, hangi yeterliliklere sahibiz gibi sorulardır. İyi hayat diye tanımlar e, tam fonksiyonda bulunan hayatı ve iyi hayat organizmanın seçme özgürlüğüne sahip olup bu yönde seçtiği gelişimsel hayattır. Yani ben benim gelişimime faydalı olacak şeyleri seçebiliyorsam iyi bir hayat sürüyorum. Tam olarak fonksiyonda bulunabiliyorum demek. Yani psikolojik sağlık insanın erişmeye çalıştığı ve hiçbir zaman tam olarak erişemeyeceği ama bu kendisi, bu çalışmanın kendisinin bile, yani ben sağlıklı bir birey olabilmek için kendime bakıp kendimdeki engelleri kaldırabiliyorsam ben aslında e, psikolojik sağlığa sahibim daha ama bunun sonu yok diye e, tanımlayabiliyoruz. Ancak hedefe, hedefe giden yollarda hepimiz farklı noktalardayız. Önemli olan bu hedefe yürüyüp yürüyemediğimiz. Olumlu insan ilişkileri, çok ve zengin deneyim sahibi olma bu hedefe e, e, bizim çok daha yakın bir noktada durmamızı sağlıyor. E, bu hedefin neresinde olduğumuza dayalı olan da bir kişilik kuramı var Rogers'ın. Benlik ve benlik kavramı Rogers'ın kişilik kuramında çok önemli bir yere sahip. Bu kurama göre birey gerçek dünyayı değil algıladığı dünyayı bilmektedir. Bu kavramı hatırlıyorsunuz, ilk Adleryan terapide bahsettik. Subjektif algı ve çevresinde bulunan uyarıcıları nasıl algılarsa ona göre tepkide bulunur. Örneğin biri size e, bir eylemde bulundu. Örneğin baktı ve merhaba demedi. Siz aa, acaba kafası mı karışık dediniz veya Benimle konuşmak istemiyor dediniz. İkisi sizin subjektif algınız. İkisi de doğru olabilir, ikisi de yanlış olabilir. Bambaşka bir şey de olabilir bu e, davranışın arkasında. Ama sizin nasıl algıladığınız aslında sizin benlik algınızı da gösteriyor. E, algı gerçek ile sıkı bir ilişki içerisindedir ve gerçe- ama gerçeğin kendisi değildir. Biz algıladığımız dünyada yaşıyoruz. Kendimizi de yine nasıl algılıyorsak buna uygun e, hareket ediyoruz. Örneğin bazen çok yanlış davranabiliyor ya aileler, hani çocuğa diyorlar işte karşılaştırıp o çok çalışkan, sen tembelsin. Çocuk tembel olduğu bilgisini içselleştirdiği zaman tam da kendini tembel olarak algılıyor ve tembelliğe uygun davranışlarda bulunuyor. Oysa çalışkan olarak algılasa kendini, çalışkan tanımına uygun davranışlarda bulunacaktır. O yüzden kişinin benlik algısının kişinin kim olduğu ile önemli bir ilişkisi olduğunu vurgular. Ve her birey kendisinin merkez olduğu deneyimlerle dolu değişen dünyada yaşar ve yaşadığı ve algıladığı için organizma bu alana tepki gösterir. Birey için algılanan bu alan ise gerçekliktir. Bireyin tek bir eğilimi ve çabası vardır. Bu da kendini gerçekleştirmektir. Gerçekleştirmeyi sürdürmek ve çoğalmaktır. Ve davranışlar ihtiyaçları karşılamak için amaca yönelik tutumlardır. Yani biz kendimizi gerçekleştirecek yönde adımlar atıyoruz ve buna uygun bulduğumuz davranışları sergiliyoruz aslında. Ve davranışları anlamanın en iyi yolu bireyin için, kendi içindeki ilgileridir. Bir, bir sürü insan aynı davranışı yapabilir ama biz davranışa bakarak bunu her zaman anlamlandıramayabiliriz. Biz bu davranışın arkasındaki gerçek ilgiyi, içsel hareket noktasını anlamaya çalışırız danışma sürecinde. Buna yönelik çalışma yaparız ve danışanla bu anlamda işbirliği yaparız. Benlik kavramı benlikten farklıdır. Bizim kendimize ait bir benlik kavramımız var. Nasıl kendimize ait bir e, dünyamız, algımız varsa kendimize de ait bir benlik kavramımız var. Bireyin kendine atfettiği özellikler ve bunlara bağlanan değerlerin tamamı benlik kavramıdır. Ve bir insan kendini işte güzel, çirkin, zayıf, şişman gibi kavramlarla niteleyebilir. Bazen görürsünüz çok güzel, çok yakışıklı bir ergen kendisini çok çirkin hissediyor olabilir. Onun benlik kavramında kendisi çirkindir. Oysa biz bambaşka bir şey görüyoruz belki o sırada ona baktığımızda. Kullanılan bu sıfatlar bir takım yaşantılardan elde edilen genellemelerdir. Ee, evde büyüdüğü koşullarda kendi e, işte fiziksel görünüşü hiçbir zaman takdir edilmemiş biri kendini çok çirkin sanarak devam edebilir. Aslında diğer insanlar açısından çok daha farklı görünüyor olabilir. O yüzden benlik ve benlik kavramını birbirinden ayırıyoruz.
Ve Rogers diyor ki iki tane çok temel ihtiyaç var ve bu iki ihtiyaç, biri olumlu saygı, diğeri olumlu benlik saygısı. Ee, bizim benlik algımızın gelişiminde kritik bir değerde. Olumlu saygı bireyin başkaları tarafından kabul, saygı görmesi, sevilmesi, hoşlanılması. Olumlu benlik saygısı ise başkalarının tutumuna bağlı olmaksızın kendi benliğine karşı olumlu tutumudur. Bu ikisi arasındaki makasın çok geniş olduğu durumlarda kişi çok ciddi çelişkiler yaşar ve zorluklar yaşar. Ee, kişinin bir ideal benlik kavramı vardır ve ideal benliğe bağlı olarak yarattığı bir imge vardır. Kendisinin benlik algısı bu ideal benlikten çok farklı ise olumlu benlik saygısı geliştirmekte çok zorlanır. İşte ideal benlik örneğin e, ben sevilebilmek için bütün notlarım yüksek olmalı gibi bir varsayıma dayanıyorsa ve kendisi her zaman her dersten yüksek not alamıyorsa ideal benlikle gerçek benlik algısı arasında bir uçurum ortaya çıkar ve kişi kendisine e, saygı du- duymakta zorlanabilir. Bu terapinin temel çalışma alanlarından biridir. İdeal benlikle o ger- e, benlik algısı arasındaki makası daraltmak, kişinin olumlu benlik saygısı ve olumlu bir saygı geliştirmesini sağlamak. Terapi sürecinde terapist üç tane temel noktayı koşulsuz bir şekilde uygulamakla sorumludur. Bu Rogers tarafından sistematize edilmiştir ve Rogers bunların terapinin e, olmazsa olmazları olduğunu ifade eder. Rogers'la beraber e, pek çok e, kuram bunlara bir tür ön koşul haline getirmiştir. Bugün artık iki bin yirmi yılında baktığım, baktığımızda e, psikoanalitik kuramı takip edenler bile terapistin bu üç temel davranışını terapi sürecinde bir ön koşul olarak ele almaktadırlar. Bunlar kabul, dikkatli dinleme ve empati, empatik anlayış. Kişiyi kabul ediyoruz biz. Bunun altını çizmek durumundayım. Kişi pek çok bizim değerlerimizle uyumsuz veya fonksiyonel olmayan davranışta bulunabilir. Örneğin hırsızlık yapıyor diyelim danışanımız. Hırsızlığa hak vermemiz gerekmiyor. Ama kim olursa olsun danışanımıza sadece insan ve birey olduğu için saygı duyabiliriz ve onun o işlevsel olmayan davranışını, toplumsal kabul almayacak, olumlu özellikler taşımayan davranışlarını desteklemede onunla beraber mücadele edebiliriz. Onun tarafında yer alabiliriz. Bir diğeri dikkatli dinleme. Ee, pek çok platformdan Rogers'ın terapi yaptığı videolara ulaşabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, bütün benliğiyle sadece orada olduğunu hissedersiniz Rogers'ın. Çok iyi bir dinleyici kendisi. Ee, danışanına çok iyi odaklanıyor.
Ve e, diğer terapistlere de, diğer psikolojik danışmanlara da aslında e, aktardığı en önemli bilgilerden biri iyi bir dinleyici olmak. Danışanı dinlerken ona ne cevap vereceğine değil, sadece ve sadece danışanın ne anlatmak istediğine odaklanmak e, önemli bir terapist e, gerekliliği. Bir diğeri de empatik anlayış. E, empati e, sadece on, danışanımız için üzülmek gibi e, bir kavram değildir. Sadece duygularla ilgili değildir empati. E, danışanın dur, durduğu noktadan onun yaşamını görebilmek e, olarak tanımlamak çok daha uygun olacaktır empatiyi. Bir, bir, daha önceki derslerde de söylemiştim aslında. Danışan bir kamerayla izliyor dünyayı ve kendini. Danışanın kamerasının arkasına geçip onunla aynı kameradan bakabilmektir empati ve bunu onu yargılamadan, değerlendirmeden yapabilmektir. Danışanımızın her yaptığına hak vermeyebiliriz ama danışanımızın her yaptığını anlayabiliriz. Empati anlamak anlamına geliyor. Ve terapinin temel amaçlarına bakacak olursak, öncelikle danışanın bağımsız olabilmesi terapinin en önemli amacı ve bu süreç içerisinde danışana konuşma fırsatı verilir. Hatta tüm sözlü davranışların ancak küçük bölümü terapiste aittir. yüzde altmışı veya yüzde yetmişi danışana aittir. Özellikle ilk dönemlerde, ilk seanslarda psikolojik danışmanın görevi danışanın dile getirdiği duyguları ona geri sunmaktır. Açıklamaktır ama bu açıklama Freudian bir yaklaşımla açıklamaktan çok aslında onun anlattıklarının özünü ona geri sun, e, vermek, aynada ona bak bana bunları söylediğini gösterebilmek. E, diğer bir ifadeyle yansıtabilmek. Terapistin tepkisi de duygulara fakat sadece danışanın ifade ettiği duygulara yönelik olacaktır. Danışan örneğin çok üzüldüğü bir kavramdan, bir olaydan bahsettiğinde ona evet çok üzül ama üzüntü kelimesini hiç kullanmamış bile olabilir. Onun söylediklerini rafine edip sanırım burada yaşadıkların sende bu bu duyguları oluşturmuş dediğimiz zaman biz yansıtma yapmış oluyoruz. Terapist gözlenen davranış ve duygulardan öteye yorumlar ve soyutlamalar yapmaz bu süreçte. Sadece danışandan aldıklarımızı rafine ederiz ve o rafine ettikten sonra özünü danışana yeniden gösteririz. Terapi koşullarında e, aslında oldukça esnek bir yaklaşım bir yandan da iki kişinin iletişim içerisinde olması ve sorunu olan, kaygıda olan danışanın e, kendisini ifade edecek bir yaklaşım sunmasını sağlar. Terapist bu ilişkinin amaçlarıyla kendini bütünleştirmiş, danışanın o akmak istediği, gitmek istediği yolda ona destek veren kişidir.
Danışana karşı kayıtsız şartsız olumlu tutum ve kabul içindedir. İç dünyası ve ruhsal yaşantısına son derece duyarlı davranmakla yükümlüdür. Danışan ise bu durumu en azından algılayabilme, terapistin kendisi hakkında olumlu tutum ve duyarlılık içerisinde olduğunu bilmektedir. Terapist sadece teknikleri uygulayan kişi değildir bu yaklaşımda. Davranışlarıyla birlikte orada bulunduğunu ve var olduğunu danışana hissettirebilecek olan kişidir. Rol yapmasını istemez terapistin Rogers kesinlikle. Özgün varoluşuyla orada olmasını ister terapist. Gerçek kimliğiyle terapinin bir parçası olmalıdır. Dikkati dağıldığında dikkati dağılmamış gibi yapmak değildir terapistin rolü. Dikkatini geri toplamaktır ve bu durum ve, ve gerçeği ile orada olmaktır. Mış gibi yapmayı terapi sürecindeki en e, önemli sorunlardan biri olarak tanımlar. Terapist ve danışan arasındaki profesyonel ilişkiden çok insani ilişkiye odaklanır ve e, psikolojik danışmanların yönlendirici olmayan bir rol üstlenmesini e, ister. E, çok zengin bir yöntem haritası yok e, Rogers'ın. Temelde duyguların yansıtılmasını sağlayan yöntemlere yöntemleri kullanılıyor, kullanıyor. Özellikle psikolojik danışma e, ilke ve teknikleri dersinde göreceğiniz bütün yöntemler aş, e, aşağı yukarı Rogers'ın kullandığı mikro yöntemler. Ağırlıklı olarak etkin iletişime dair teknikleri kullanıyor. E, psikoterapiye olan görüşü geliştikçe ilgi odağı terapötik tekniklerden çok zaten kişisel niteliklere, inançlara ve davranışlara, danışanla olan ilişkiye kayıyor. Yani psikolojik danışmanın kendisini bir enstrüman olarak geliştirmesini e, kullandığı tekniklerden çok daha önemli olduğunu vurguluyor. Teknik, strateji, yöntem gibi terimleri çok az kullanır e, ve danışmanın kendi içsel bütünlüğü, kendi benlik saygısı ve kendisinin zihinsel, bedensel ve duygusal olarak bütünlük içerisinde terapi sürecinde enstrüman olarak kullanılmasını e, çok önemli bir e, etken olarak vurgular ve değişimin en önemli e, gücü olarak tanımlar. E, araştırmaya yaptığı önem, empatik anlayışın önemine yaptığı önem ve terapötik ilişkinin önemine yaptığı önem en önemli katkıları alana. Ee, ama tabii ki sınırlılıkları da var. Özellikle çok az yönlendirmede bulunması, psikolojik danışmanın çok daha pasif bir tutum içerisinde olması, gerçekten dinlemenin, anlamanın önemi olsa da özellikle belli bir noktadan sonra e, Da, e, bunun daha fazlasına ihtiyaç duyan e, danışanlara e, yöntem ve teknik anlamında seçenek sunmaması ise sınırlı yanlarını oluşturuyor. Bugün Rogers'ın ortaya koyduğu hemen bütün koşullar, hangi e, kuramsal yaklaşımı kullanırsak kullanalım bizim için bir ön koşul haline gelmiş durumda. O yüzden Rogers'ı hangi yöntemi, hangi tekniği, hangi kuramı kullanırsak kullanalım çok iyi bilmek durumundayız. Onun e, bahsettiği ve vurguladığı empatik yaklaşım, koşulsuz kabul bizim psikolojik danışman olarak e, hangi kurumda çalışırsak çalışalım önceliğimiz olmak durumunda. E, öğrencilerimizin, danışanlarımızın yanında yer almak, onların hak savunucu psikolojik danışmanlar olarak e, anlayarak değişimlerine katkıda bulunmak zaten bunu gerektiriyor. O yüzden bütün öğrencilerimizin Rogers'ın bu kavramlarını içselleştirmesini e, çok önemli buluyoruz biz. E, empati becerisini geliştirebilmek, hem ki kişinin kim olduğuna bakmadan onu anlayabilmek, e, hem de onun davranışlarının arkasındaki gerçek ihtiyaçları tanımlayabilmek açısından çok önemli olduğunu vurgulayarak bu dersi bitirelim. Çok teşekkür ederim.